Evet arkadaşlar, hepinize iyi dersler. Ee, bugün kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. İnsanda sindirim sisteminin yapılarına bakacağız birlikte. Sindirim kanalı organları arkadaşlar sırasıyla ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, anüs olarak biz bunlara gastrointestinal sistem diyoruz. Ağızdan anüse kadar olan bir sistemimiz arkadaşlar. Zaten yerlerini de ortadaki şekilde görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Bir de bu ana sindirim kanalına yardımcı olan, sindirime yardımcı organlarımız var. Tükrük bezi gibi, karaciğer, kara, safra kesesi ve pankreas gibi arkadaşlar yapılar var. Bunları tanıyacağız. Ağızla başlayalım. Ağızda dil, dişler var arkadaşlar. Tükrük bezleri var. E, tükrük sıvısı tükrük bezlerinden oluşur arkadaşlar. Dil altı, çene altı e, tükrük bezlerinden. Ancak dil kendisi bir tükrük sentezlemez. Lütfen buna düşmeyin. Bu çıkmış bir sorudur arkadaşlar denemelerinizde. Çiğneme istemli başlıyor. Daha sonra refleks olarak devam ediyor. Dile baktığımız zaman besinleri karıştırmada, yutmada, sıcak soğuk, sıcak besinleri soğutmada, soğuk besinleri ısıtmada, konuşmada, tat almada e, bunlardan görevli arkadaşlar. Dişler mekaniksel yani fiziksel sindirimden sorumlu ve tabii ki konuşmada önemli. Dişin yapısına bakalım. Dişin yapısında taç, boyun ve kök olmak üzere üç tane kısımdan oluşuyor arkadaşlar. En dışta beyaz mine tabakası var. Dentin hemen altında, diş etlerini görüyorsunuz. Sinirler ve kan damarları biraz daha öz kısmında arkadaşlar ve diş bir kemik içerisinde tabii ki kan damarlarıyla da alttan yukarıya doğru bu kemikler besleniyor. E, mine tabakası cansız, dış etkenlere karşı koruyor. Bunun çizilmesi ya da kırılması çürümelerin hızını artırır arkadaşlar. E, hemen altında dentin tabakası var. Dentin e, canlı bir hücre tabakasından oluşuyor arkadaşlar. E, tabii ki dentin iç kısmında tabii ne var? Orada gördüğünüz gibi e, kan damarları var, sinirler var. Burası da diş özü olarak adlandırılıyor arkadaşlar. E, tükrük bezlerine bakalım. Tükrük sıvısı üretiyor. İçinde tabii ki mukus var, su var. İşte bazı mineraller var. Sodyum gibi, kalsiyum gibi, fosfor gibi. E, amilaz enzimi var. Çok önemli. Bu lizozim enzimi ve amilaz enzimi, yani diğer adıyla pityalin. Bu arkadaşlar e, karbonhidratların ilk sindirimini, kimyasal sindirimi gerçekleştiren önemli bir enzimdir. Bakın ilk öğrendiğimiz enzim burası. Tükrüğün görevleri neler? Mesela kimyasal sindirim var. Amilaz ile az önce söylemiştik. Besinleri yumuşatır, çiğnemesini ve yutulmasını kolaylaştırıyor. E, bakteriler lizozim enzimi sayesinde büyük bir kısmı ölüyor. Nişastanın sindirimine bakalım. Nişasta suyla parçalanıyor. Amilaz enzimi devreye giriyor. Maltoz ve dekstrine kadar parçalanabiliyor. E, burada arkadaşlar dekstrin e, daha büyük, yani on iki yirmi arasındaki glikoz molekülünün oluşturduğu bir zincir. Maltoz iki tane glikozun birbirine oluşturduğu zincir. Bunlar daha sonra ince bağırsakta tamamlanacak. Glikozlarına kadar parçalanacak. Ağızdaki pH tabii ki e, nötr e, nötr ve üzerine daha yakın. Bakın işte yedi nötrdür. altı nokta iki ile yedi nokta dört arasında kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Yutak arkadaşlar besinlerin yutulmasında görevli. Besinler yutulurken gırtlak kapağı dediğimiz epiglottis arkadaşlar e, soluk borusunu kapatıyor ve bu durumda besinler arka taraftan mideye gönderilebiliyor. Bakın burada da resimde gösterilmiş arkadaşlar. E, soluk borusu önden, burası akciğerlere giden yol. E, bu epiglottis arkadaşlar burayı kapatıyor. Yutkunacağın zaman burayı kapatır ve burası kapandıktan sonra besinler buradan nereye gidiyor? Bakın yemek borusundan mideye doğru iniş yapıyor arkadaşlar. Böylece besinler soluk borusuna kaçmaz. Biz işte o yüzden deriz ki hiçbir insan tam yutkunurken konuşamaz. Çünkü soluk borusuna kaçması demek çok şiddetli öksürük refleksini tetikleyecek demektir. Yemek borusuna baktığımız zaman arkadaşlar aslında yutma, yutma işlemiyle beraber peristaltik hareketler başlıyor. Peristaltik hareket demek kendini peşi sıra takip eden kasılıp gevşeme hareketleri arkadaşlar. Üstteki kas kasılırken alttaki kas gevşer. Bu şekilde solucanın da mesela kendini hareket ettirmesi böyle. Halkasal kaslar böyle sıralı bir şekilde kasılıp gevşediğinden dolayı içerideki sıvıyla beraber besin, sıvı neyse bu yutma işlemi olarak karşımıza çıkıyor ve bu kasılıp gevşemeyle mideye gönderiyoruz. Daha sonra ince bağırsakta ve kalın bağırsakta yine bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yemek borusu içten dışa doğru mukoza var en iç tabakada. Onun bir dışarısında düz kaslar var. Onun hemen dışarısında da bağ dokusu var arkadaşlar. Ee, bunu bu şekilde görmüş olalım. Gelelim mideye. Mide arkadaşlar kaslı bir organ. E, besinleri geçici olarak depoluyor ve e, kasılıp gevşemelerle mekanik sindirme yardımda bulunuyor. E, kimüs denilen asitli sıvı şey var, karışım var içerisinde. Kimüs ve kilus. Bu ikisini unutmayın. Kimüs midedeki asitli sıvının adı. Yani besin artı mide asidi. Proteinlerin kimyasal sindirimi burada başlatılıyor. Bunu da söylemiştik. Alkol, bazı iyonlar, B on iki vitamini ve benzeri maddelerin emilimi burada gerçekleşiyor arkadaşlar, olabiliyor. Hidroklorik asit ve hormon üretiyor. Hidroklorik asit biliyorsunuz P H bir iki. Bu e, midenin salgıladığı inaktif olan enzimi aktif hale getirecek. E, enzimin adı da e, pepsinojen, inaktif hali. Hidroklorik asit daha sonra dökülünce pepsin yani aktif hale dönecek arkadaşlar. Karma bir bez, yani hem enzim hem hormon sentezleyebiliyor.
E, yapısına baktığımız zaman arkadaşlar yine bunun e, pilor ve kardiya adında iki tane kapağı var. Pilor kapak midenin kapısı dediğimiz ince bağırsağa gideceği zaman burayı kapatıp açmakla sorumlu. E, burada da kardiya dediğimiz midenin ağız kısmı var. Yani mideye giriş yapacak yemek borusuna gelen besinler buraya geliyor. Bu iki kap, e, kapak kapanıyor. Mide sindirimi tamamladıktan sonra ince bağırsak açılıyor arkadaşlar. O kapı açılınca o tarafa doğru gidiyor. E, düz kaslar var burada dediğim gibi. Yine e, bağ dokusu var. Tabii bunu beslemesi lazım. Mukoza iç kısmında tabii ki bunlar var. Besinlerin görülmesi, kokusunun duyulması, çiğnenmesi ve mide duvarıyla teması arkadaşlar bunlarla beraber mide uyarılmaya yol açabiliyor. Mesela bazen hiç sevmediğimiz bir şey gördüğümüz zaman midemizin bulanması bununla alakalı. Mide kasları e, alakalı arkadaşlar bununla. Yani sinirsel iletimle de uyarılabiliyor, koku olabiliyor. Midede sindirime bakalım arkadaşlar. Besin maddeleri ağız, dil ve mide girişindeki sinirlerin uyarılması sonucunda midede işte bazı hücreler uyarılıyor ve gastrin hormonu salgılanmaya başlıyor. Bakın gastrin mideden salgılanıp gelip tekrardan mideyi uyaran bir hormon. Mide bezlerini uyarıyor bu gastrin hormonu, kanla taşınıyor. Mide bezlerine geliyor ve midenin bezlerinin olduğu yerde epitel doku hücreleri mide öz suyunu salgılıyor. Peki mide öz suyu içerisinde ne var? Mide öz suyunda bakın hidroklorik asit var, pepsinojen var, süt çocuklarında L A P enzimi var arkadaşlar. Bunlar önemli. Midenin asitli olması mideye gelen mikroorganizmaları öldürüyor. Tabii büyük bir çoğunluğunu öldürüyor. Zaten ağızda lizozim enzimi de öldürüyordu. Pepsinojen midenin kendini sindirmesini önlemek için inaktif salgılanıyor. Biz buna zimojen de diyoruz. Daha sonra H C L ile biz bunu pepsine dönüştürüyoruz arkadaşlar. Az önce aslında bunu anlattım. Ee, inaktif olan pepsinojen salgılanan mukus ve hormon denge, dengeleri midenin asitli ortamdan da ne yapıyor? Zarar görmesini engelliyor. Şimdi mantıken şu, midede pepsin enzimi aktifleşince protein sindiriyor. Protein dediğimiz kaslı ya da etli bir şeyin sindirimidir değil mi? E, midenin kendisi de kaslı bir yapı. Dolayısıyla kendi kendini niye sindirmiyor sorusunun cevabı oluyor burası. Salgılanan mukus bunu koruyor. İnaktif salgılanması koruyucu bir özellik arkadaşlar. Bunlar dengeli bir şekilde e, olayı yerine getiriyor. Peki aktifleşti diyelim e, pepsin enzimimiz. Proteini tamamen amino asitlerine kadar mı parçalıyor? Hayır, bu bir ilk bir aşama. Peptonlarına kadar ya da polipeptit dediğimiz uzun e, amino asit zincirlerine kadar parçalayabiliyor arkadaşlar. Daha sonra ince bağırsakta bu olay tamamlanacak. Şimdi gelelim ince bağırsağa. İnce bağırsak üç kısımdan oluşuyor. Yine içinde bunun da mukozası, düz kasları ve bağ dokusu var. Sırası bu. üç kısımdan oluşuyor dedik. İlk kısmı on iki parmak bağırsağı, duodenum, bir de boş bağırsak, jejunum, kıvrımlı bağırsakta ileum diye adlandırılıyor. Bu Latinceleri çok mühim değil ama bilseniz iyi olur arkadaşlar.
Ee, dediğimiz gibi kimyasal sindirimin tamamlandığı yer burası. Peristaltik hareketleri devam ediliyor burada. Karaciğer, pankreas buraya kimüs dediğimiz e, şeyi, sıvıyı, yani asitli sıvıyı nötralize etmek için burada e, bazı salgıları salgılıyor. Önemli çünkü ince bağırsak zarar görür. Mideden gelen kimüs asitli bir içerik çünkü. Emilimden sorumlu oluyor arkadaşlar. Görevlerinden biri de villuslar ve mikrovilluslar var. Bunlar yüzey alanını genişletiyor ve bu şekilde daha iyi bir şekilde emilim gerçekleşiyor. Enzimler ve hormonlar salgılıyor. İşte burayı iyi bilin arkadaşlar. Hangi enzimler, hangi hormonlar? Maltaz, erepsin, sakaraz, laktaz, dekstrinaz gibi enzimlerimiz var. Hormonlar ise sekretin, kolesistokinin, enterogastrin denilen hormonlarımız var arkadaşlar. on iki parmak bağırsağı, yani ince bağırsağın ilk kısmına bakalım. yirmi beş santimlik yaklaşık bir kısmı karaciğer ve pankreas salgılarını buraya döküyor. Şimdi e, kimüs dediğimiz mideden asit içerik gelince buraya bir yardım çağırmamız lazım ve burayı bazik yapmamız lazım. Çünkü ince bağırsağın içerisinde bazik ama mideden gelen içerik asitli. Karaciğerden safra salgılanmış. Sırayla takip edelim. Safra kesesinde biriktiriliyor. Daha sonra koledok kanalıyla Vater kabarcığına ve on iki parmak bağırsağına dökülüyor. Pankreas ise pankreas öz suyunu Wirsung kanalı ile Vater kabarcığına döküyor ve on iki parmak bağırsağına açılıyor bu Vater kabarcığı. Farkındaysanız bu iki tabloyu e, iyi bilmemiz gerekiyor. Sıralaması önemli. Hangi kanallardan aktığı önemli. Bunlar önemli. Zaten Vater kabarcığı ikisi birlikte birleştiği kabarcık o ince bağırsağa açılıyor. Ee, boş bağırsak ve kıvrımlı bağırsak içerisinde de kimyasal sindirim devam ediyor arkadaşlar ve emilimin büyük bir çoğunluğu ince bağırsakta gerçekleşiyor. Bakın buraya arkadaşlar, Koledok kanalı ve Wirsung kanalını görebilirsiniz. Burada yeşil renkli olan yer safra kesesi. Safranın sıvısı karaciğer tarafından e, içerisine oluşturulup biriktiriliyor. Daha sonra hormonlar etkisiyle böyle koledok kanalı vasıtasıyla Vater kabarcığı denilen bu Vater kabarcığı arkadaşlar şurası buraya geliyor ve ince bağırsak şurası bu ince bağırsağın içine dökülüyor. Aynı şekilde de e, pankreasta yine e, Wirsung kanalı vasıtasıyla bu Wirsung kanalı arkadaşlar buradan yine Vater kabarcığına ve ince bağırsağa dökülüm gerçekleşiyor. on iki parmak bağırsağın hormonlarına bakalım şimdi. Besinler mideden buraya geldiğinde bazı hormonlar ince bağırsaklar tarafından salgılanıyor. Sekretin, kolesistokinin ve enterogastron ya da enterogastrik hormonlar burada görev yapacak. Sekretin ve kolesistokinin esas e, Bunlar rol alıyorlar arkadaşlar. E, tabii bunların da bir önceliği var. Sindirimden sorumlu olan ilk ikisinde yani sekretin ara görevleri üstleniyor. Kolesistokinin esas görevleri üstleniyor. Ne demek istediğim bu tablodan birlikte bakalım. Şimdi sekretin arkadaşlar e, yan görevler. Mesela karaciğer diyor ki karaciğer sen bu uyarıyı al, safra üret ve kesede biriktir. Safra kesesinde biriktir. Pankreas da diyor ki sen pankreas e, bikarbonat iyonlarını salgıla ve buraya gönder. Çünkü buranın birazdan ortalık karışacak ve asitli bir içerik halinde gelecek buraya. Biz burayı bazik yaparsak geldiği zaman nötrleşmiş olur. Kolesistokinin ise asıl görevi yapıyor dedik. Safra kesesini uyarıp safra kesesinden safra öz suyusun, suyunu istiyor dökmesini. Pankreastan ise sindirim enzimlerini çağırıyor. Yani işlem e, sekretin önce ortamı hazırlıyor. Koruyucu bir görevi var. Kolesistokin ise geldikten sonra midedeki e, pilor kapak açıldıktan sonra midenin içerisindeki o kimüs dediğimiz asitli e, sıvının, besin karışımının gelmesiyle beraber hem safra öz suyu mekaniksel sindirimi sağlayacak yağlarda hem de sindirim enzimleri artık burada tamamlama işlemini başlatacak, yardımcı birlik çağırıyor diyebiliriz. Bikarbonat iyonları ve safra sıvısı ince bağırsağı bazikleştiriyor arkadaşlar. Bunu söyledik. Safra öz suyunun bileşiminde yine bikarbonat iyonları var, pigment maddeleri var, yağ asitleri, kolesterol, bilirubin, safra tuzları gibi yapılar var. Bunlar çok önemli değil ama içeriğini merak edersiniz diye onları da notuma aldım. Peki pankreas öz suyunun bileşiminde neler var? Ee, bikarbonat yine H C O üç var, iyonlar var. Lipaz mesela yağların sindiriminden sorumlu. Amilaz yine karbonhidratların sor-, sindiriminden sorumlu. Nükleaz, nükleik asitlerin D N A, R N A, A T P gibi durumların sindirimi. E, A T P'de işte D N A, R N A gibi moleküllerin sindirimi. Tripsinojen ve kimotripsinojen, bunlar da arkadaşlar proteinlerin e, o gelen peptonların daha detaylı parçalanmasından sorumlu olacak. Bunları tabii ki göreceğiz ama yine de kabaca anlatmış oldum. E, lipaz, amilaz, nükleaz, tripsinojen ve kimotripsinojen burada var. Bunlar yardımcı birlik. İnce bağırsakta bulunan besin enzim karışımına da kilus adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi şu enterogastrin hormonu ya da enterogastrik hormonlar dediğimiz besinlerin mideden on iki parmak bağırsağına geçmesiyle on iki parmak tarafından e, uyartı vardı arkadaşlar. Bu salgılamayı tetikliyordu. Mide salgısını ve çalışmasını yavaşlatıyor. Hani yavaş yavaş içeriği bu tarafa dök diye emir veriyor. İnce bağırsak hormonları genel olarak enterogastrin diye adlandırılır. Enterogastrik hormonlar olarak adlandırılır. Aslında enterogastrin hormonu diye bir hormon yok. Genel olarak ince bağırsağın hormonlarına bunu e, söyleriz. Diğer iki hormonda da E, midenin çalışmasını yavaşlatıcı etkidedir arkadaşlar. Sekretin ve kolesistokininden bahsediyorum. Şimdi ince bağırsakta sindirime geleceğiz arkadaşlar. Asıl e, önemli yerler buralar. E, ince bağırsakta besinlerin kimyasal sindirimi tamamlandı. Virüs ve mikrovirüsler tarafından da yüzey genişletilmiş ve emilmeye başlıyor. Zaten e, sağ taraftaki resimde görüyorsunuz arkadaşlar. Kan kılcalları kırmızı, lenf kılcalları da mavi renkte gösteriliyor. Virüsler ve mikrovirüsler zaten şeklen gösterilmekte. Sol tarafta ise normal bağırsak durumu ve çölyak hastalarının e, rahatsız olduğu durumlar. Tabii ki dengesiz beslenmeler buradaki virüs tabakasını ve mikrovirüs tabakasını mahvedebiliyor arkadaşlar. Önemli. İnce bağırsaktan emilim olduktan sonra dedim ya kan ya da lenf sıvılarına geçer. E nasıl geçer bu? Virüslerin içerisine bakın arkadaşlar ortadaki resme. İçinde lenf damarları, kılcalları, kan kılcalları var arkadaşlar. Buralara geçiyor ve buradan da emilim meydana gelmiş oluyor. Zaten hücre zarından geçebilecek büyüklükte olması ya da küçüklükte olması daha mantıklı olarak böyle açıklanıyor. Safra etkisiyle yağların fiziksel sindiriminden bahsetmiştik. Bakın yağ asidi üç tane molekül suyla lipaz e, pankreastan geldi. Onu da yazdım. üç yağ asidi ve bir gliserole kadar parçalandı. Karbonhidratların sindirimine baktığımız zaman nişasta ya da glikojen e, maltoz ve dekstrine kadar tekrardan parçalanabiliyor. Ee, arkadaşlar dekstrin daha sonra dekstrinaz enzimiyle glikozlarına kadar parçalanıyor. İnce bağırsakta oluyor bu. Maltoz maltaz enzimiyle sindiriliyor. Laktoz e, laktaz enzimiyle, sükroz sükraz ya da sakaroz sakaraz aynı bunlar e, parçalanıyor. Peki bu dekstrinaz, maltaz, laktaz, sükraz hangi e, organdan geliyor enzimleri? İnce bağırsaktan hemen altında nereden sentezlendiğini de yazmış olduk. Proteinlerin ilk sindirimi tabii ki nerede oldu? Midede oldu. Pepsinle arkadaşlar etkileşimdeydi. Şimdi olayın içine tripsinojen ve kimotripsinojen girecek. Tabloya bakalım. Tripsinojen enterokinaz enzimiyle arkadaşlar tripsine dönüştürüldü. Tripsin aktif form. Tripsin de kimotripsini, kimotripsinojeni kimotripsine çevirdi arkadaşlar. Bu şekilde bakın polipeptitler vardı ya o mideden gelen suyla beraber bu iki hormon artık aktif formda olan bu iki hormon arkadaşlar ne yaptı? Küçük küçük polipeptitlere sindirdi. Daha sonra bu küçücük polipeptitler yine de amino asitlerine kadar gelmedi. Aminopeptidaz, karboksipeptidaz gibi enzimler bakın nerelerden sentezlendiğini de yazdım. Bunlar dipeptitlere ve tripeptitlere kadar parçalanıyor. Artık ikili üçlü amino asitli yapılara geldi. Sonra dipeptitler, e, dipeptidaz ya da erepsin gibi yapılarla arkadaşlar tamamen amino asitlerine kadar parçalandı. Farkındaysanız proteinlerin sindirimi çok uzun vadede oluyor. İşte bu yüzden proteince zengin beslenmek seni daha uzun süre tok tutuyor. Çünkü sindirim işlemi çok uzun sürüyor.
D N A, R N A arkadaşlar nükleaz enzimiyle nükleotitlerine kadar, nükleotitlerde nükleotit, nükleotidazla beraber bazı şeker fosfatlarına kadar parçalanıp emilim gerçekleşiyor. Bir kere daha söyleyelim. Besinlerin monomerleri, e, vitaminler, iyonlar bunlar rahatlıkla artık hücre zarından suyla beraber, yağla beraber geçiş yapabilir. Kalın bağırsağa bakalım arkadaşlar. Burada da kalın bağırsağın ince bağırsak ile birleştiği kör bağırsak var. Burada tabii ki rektum e, düz bağırsakla birleşiyor. E, kalın bağırsakta villus yok. Burada arkadaşlar mekanik ve kimyasal sindirim yok. Su ve minerallerin büyük bir kısmı burada emilim oluyor. İnce bağırsakta da emilmişti. B ve K vitamini üreten bağırsak bakterileri dediğimiz faydalı bakteriler yine burada. Bunlara probiyotik bakteri deniliyor. Anüs ise sindirilmemiş besinler ve sindirim atıklarını dışarıya atıldığı kısım arkadaşlar olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki dersimizde de sindirime yardımcı organları tanıyacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.